on hafta olmuştu biliyorsunuz biz geleli. Oradan saymaya başladık. İşte dokuz, sekiz, yedi diye son maça geldik. Her maç aynı ciddiyetle hazırlandık. Oyuncularımız hep aynı özveriyle çıktılar. Aynı mücadeleyi verdiler. O nedenle bu maça da başladık bugün çalışmaya biliyorsunuz. Rejenerasyon yapmıştık. Oyuncularımız artık bu işin nasıl çözüleceğini biliyorlar. Takımdaşlıkları yükseldi. Birbirini daha çok seviyorlar. Bu şehre bu şampiyonluğu getirmek istiyorlar. O nedenle aynı ciddiyetle bakıp bütün rakiplerimize aynı ciddiyetle baktık çünkü biz bu on maçta oynadığımız bütün rakiplerimize bu şampiyonluğu Adana'ya getirmek istiyoruz. Ve her maç zordu. Her maç finaldi biliyorsunuz. Yani şu on hafta içinde bir berabere kaldık, dokuz galibiyet aldık. Bir ikinci berabere kalsaydık belki bunları konuşmuyor olacaktık şimdi. O nedenle her maçı final gibi gördüler. Her maçı aynı ciddiyette baktılar. Son maçı da daha ciddiye alacaklardı diye düşünüyorum ki görüntüleri de öyle, istekleri, coşkuları, arzuları da öyle. İnşallah Menemen maçında kazanıp Adana'yı şampiyon yapmak istiyoruz. Hızlı yükselişlerde bu diyaloğun bir an önce başlayıp son hızla devam etmesi lazım biliyorsunuz. Hatta başlayıp sonra birlikte çok büyük bir aile havasına girmesi lazım. Biz onu yakaladık. Tabii başarı da bunu getirdi. Oyuncuların performansının yükselişi ve her kazanılan maçtan sonra onlara verilen destek, camiamızın verdiği destek. Sonuçta başkanımızın da ekonomik olarak oyuncuları belli bir rahatlığa kavuşması, kavuşturması, her maçtan sonra hak ettiklerini hemen ödemesi bizi büyük bir aile haline getirdi. O nedenle öyle olduktan sonra da zaten biliyorsunuz hızlı bir şekilde devam ediyor. Bir şampiyon, bir şampiyon olalım. Evet. Ondan sonra oturacağız, bir güzel karşılıklı mı ağlarız artık, hep <laughs> beraber mi ağlarız? Bazı şeyleri konuşacağız. Çünkü bunun hikayesi olan bir şampiyonluk olacak bu. Sıradan bir şampiyonluk değil. Çok fedakarlıklar var, çok yapılan şeyler var. Onu inşallah Menemen'i yendikten sonra burada hep beraber oturup konuşuruz. Adana beni çekiyor, toprak çekiyor. Toprağa doğru geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz, gidiyoruz. İki kez şampiyonluk da burada olmuştu. Üçüncü de buranın takımıyla olacak inşallah.